Batılı modern manadaki çok kültürlülük İslam söz konusu olduğunda bir anda buharlaşıyor. Müslümanlar niyeyse, ne hikmetse o çok kültürlülüğün bir parçası olamıyorlar. Derinden derine hep işte bir takım kültürel ayrımcılığa, ırkçılığa hep maruz kalmaya devam ediyorlar. İslamofobi dediğimiz şey buradan tabii ki çıkıyor. Ama artık bugün sadece bir İslam korkusu değil, bir İslam karşıtlığı, hatta İslam düşmanlığı tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ve Avrupa İslam'la kavga ederek kendisine daha iyi bir gelecek inşa edemez. Bunu anlaması gerekiyor. İslam ve Batı toplumlarının birbirlerini daha iyi anlamaları, birbirlerini daha iyi dinlemeleri gerekiyor. Ee, ihtilaflar çatışma unsuru olmak zorunda değil. Farklılıklar elbette var. Ama bunlar üzerinden küresel çatışmalar, yüzyıllarca sürecek derin kültürel çatışmalar, kırılmalar yaşamak zorunda değiliz. İslam'ı ötekileştirerek Avrupa'nın kendini çoğulcu tanımlaması mümkün değil. Bu e, bir oksimorondur, bir kendiyle çelişen bir e, tezdir. E, dolayısıyla İslam'ın ve Müslümanların ötekileştirilmesi sürecinin artık sona erdirilmesi gerekiyor. Aynı şekilde Müslüman birey ve toplulukların da Batı toplumlarını daha iyi anlaması gerekiyor. Yani onlar hakkında çok genel geçer, homojen hükümler vermek yerine Batı toplumunun, Batı kültürünün, yaşam tarzının, sanatının, siyasetinin, sporunun, ticaretinin nüanslarını, farklılıklarını, derinliklerini bilerek, farkında olarak o toplumları anlamak, onlarla bir bir arada yaşama kültürü ve ahlakı üzerinde anlaşarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. İşte tam da bu noktada sizler çok önemli birer aktörsünüz. O hayatın birer parçası olarak alanınız, mesleğiniz ne olursa olsun. Yarın da inşallah kariyer, okul, eğitim kariyerinizi tamamladığınızda, hayata atıldığınızda ister iş insanı olun, ister bilim insanı olun, hangi alana yönelirseniz yönelin. Siz buralarda bir rol oynamaya devam edeceksiniz. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İtalya'da, İspanya'da, Belçika'da neredeyseniz orada bu tarihin bir parçası olarak, adeta onun yürüyen bir aktörü olarak bu tarihi şekillendireceksiniz. Hem böyle bir fırsatınız var, hem de böyle bir sorumluluğunuz var. Biz bugün hamdolsun Türkiye'de çok önemli şeyler yapılıyor. Tarihin seyrini değiştiren adımlar atılıyor. Hamdolsun Cumhurbaşkanımızın liderliğinde olmaz, olamaz, yapmazlar, yaptırmazlar, imkansız denen şeyler hamdolsun yapılır hale geldi.
Ee, ben geçen sene bir tweet atmıştım. İşte yüz elli yıldır bize modernleşme adı altında başkalarının hikayeleri anlatılıyor. Artık kendi hikayemizi yazma zamanı diye. Bazı çevreler bunu çok yanlış anladılar. Tepkiler verdiler. İşte Cumhuriyet değerlerine saldırı falan dediler. Halbuki yüz elli yıl dediğimde konu ta Abdülhamit öncesine kadar geri gidiyor. Yani bizim Tanzimat, Meşrutiyet, modernleşme, Cumhuriyet dönemlerimizin hepsini kapsayan bir değerlendirmeydi o. Ee, fakat o dönemden beri bize hep şu söylendi. E, yapamazsınız. Neyi yapamazsınız? İşte mesela kendi uçağınızı yapamazsınız. Kendi savunma sanayi ürünlerinizi yapamazsınız. Kendi şehirlerinizi kuramazsınız. Kendi ekonominizi yönetemezsiniz. Şunu bunu yapamazsınız. Bu hep söylendi bize. Yapamazsınızın altında iki tane şey vardı hep. Bir tanesi, bunu yapacak aklınız, zekanız, imkanınız yok ki sizin. Daha derinde, daha böyle ırkçı bir şekilde. Yani sizin böyle bir kabiliyetiniz, kapasiteniz yok. İyi olan her şey batıdan geldi son iki yüz yıldır. Gene batıdan gelecek. Oradan alın. Müşterisi olun. O pazarın müşterisi olun dendi. İkinci manada yapamazsınız ise yaptırmayız. İzin vermeyiz. Nasıl izin vermeyiz? Yaptırım uygularız, engelleriz, adı konulmamış ambargolar uygularız vesaire vesaire. Ama hamdolsun Türkiye artık bu kabuğunu kırdı. Son on beş yirmi yılda yapamazsınız, yaptırmayız dedikleri her şey teker teker hamdolsun artık bir kenara konuluyor. Yani biz kendi arabamızı da yapıyoruz. Bakın önümüzdeki yıl inşallah bu zamanlar, bu vakitlerde biz kendi elektrikli arabamızı kullanacağız. TOGG çıkacak inşallah işte bir, bir yıldan az, biz biraz daha on üç ayı falan kaldı öyle söyleyeyim. Önümüzdeki yılın sonuna doğru inşallah kendi arabamızı üretmiş olacağız. E, SİHA'larımız, TİHA'larımız takip ediyorsunuz. Artık İHA bile demiyoruz yani İHA çok sıradan oldu. SİHA, TİHA diyoruz artık. Bu teknolojileri üretir hale geldik. Ve farklı alanlarda çok daha güzel şeyler de inşallah üretmeye devam edeceğiz. Artık Türkiye'nin bu özgüveni var. Ve dünyaya bir açık ufuk perspektifinden bakabilen bir ülke var burada. Kendi köklerinin farkında, ayaklarının bastığı toprağı bilen ama dünyaya da bir açık ufuk perspektifinden bakan bir ülke var artık burada. Yani yerli ve milli olmak kendimizi dünyaya kapatmak demek değil. Dünya vatandaşı olmak da kendi kimliğimizi, tarihimizi unutmak demek değil. Son dönemde TÜGVA'ya dönük yersiz saldırıları da şiddetle kınadığımı ben de bir defa daha buradan ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımız son derece şeffaf, kanunlara, kurallara bağlı bir şekilde çalışmalarını yürütüyorlar. Gençliğimize çok güzel hizmetler sunuyorlar. Bunlardan rahatsız olanlar gitsinler, kendi meseleleriyle uğraşsınlar. Ama arkadaşlarımızın yaptığı güzel çalışmaların farkındayız. İnşallah bunların da devamını diliyoruz. Hani biz yukarıda, şimdi Avrupa ile hep bunu tartıştık bu mülteci meselesinde ve maalesef Avrupa mülteci meselesinde sınıfta kaldı.
Suriye mülteci meselesinde de, Afganistan mülteci meselesinde de, diğer konularda da bunu uzun uzun tartışmak, konuşmak lazım, analiz etmek lazım. Niye böyle? Yani dünyanın en zengin ülkelerinin toplandığı bir kıtada mülteciler konusunda bu kadar gayri insani bir tavrın sergilenmesi neyin göstergesi? Derinlerde başka bir sıkıntıyı, başka bir sorunu işaret ediyor aslında. Bunu ayrıca bir konuşmak, analiz etmek lazım. Orada da dediğim gibi verileri doğru toplayıp, doğru analizler yapıp bunları da önlerine koymak lazım. Ama e, bunun ötesinde de hani böyle bir sorun var diye biz hiçbir şey yapmayacak da değiliz. Elimizden geleni yapıyoruz Türkiye olarak işte mülteciler konusunda e, Allah razı olsun ondan. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, dört milyona yakın Suriyeli mülteciye biz bu ülkede ev sahipliği yaptık, yapıyoruz. Ve bunu tamamen insani ve vicdani kaygılarla yapıyoruz. Buradan bir siyasi getirimiz yok, ekonomik getirimiz yok, tam tersine götürü var. Ama biz dedik ki insani ve vicdani bir görev olarak bu her tür bedelin üzerinde bir görev. Ee, şöyle düşünün, ben bunu birçok Avrupalı muhatabıma da söyledim. Ee, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu politika izlenmeseydi, bugün Türkiye'de bulunan dört milyona yakın Suriyeliden belki on binlercesi Suriye'de hayatını kaybetmişti bugün. Belki Akdeniz'de, Ege'de ölmüştü. Sırf bu bile hani e, Türkiye'nin bu konuda insanlığa nasıl bir ders verdiğinin çok güzel bir örneği.
Şeyde üçte yazıcılar var, aşağıda icraathanemiz. Orada yapılıyor, evet.
Bir saniye. Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Dilara Koçoğlu.
Benim ortanca kızımın adı da Dilruba.
Çok benziyor. Halk sanatıyla uğraştınız mı? Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, hayırlı olsun. Evet, sırayla arkadaşlar buyurun. Hemen hızlıca.
Kaynak.